Baştan e, yapmak suretiyle hatırlatma
LASTİK İŞ Sendikası'nın örgütlü olduğu fabrikalarda çalışan beş bin işçiyi ilgilendiren toplu iş sözleşmesinin üçüncü oturum yapıldı. Görüşmelerin ilk iki oturumunda destek hizmetlerini ilgilendiren on dokuz, üretim işçilerini ilgilendiren ise yirmi madde üzerinde anlaşma sağlandı.
adım olsa da bu rakamlar bizim kabul edeceğimiz rakamlar e, değildir diye kendilerine söyledik. Biz bu toplu sözleşmenin bir an önce bitmesi konusunda bu iradeyi, bu
LASTİK İŞ Genel Başkanı Alaaddin Sarı, yapılan ve iki saat süren görüşmenin ardından açıklama yaptı. Görüşmelerde üretim işçilerini ilgilendiren yedi, destek hizmetlerini ilgilendiren ise üç madde üzerinde anlaşma sağladık. İşveren temsilcileri masaya ücret tekliflerini getirdi. İlk altı ay işçilerin ücretlerine yüzde kırk dokuz, sosyal haklara ise yüzde yetmiş beş oranında zam teklif edildi. Biz verilen teklifi kabul etmedik, dedi.
müzakerelerimizin e, önümüzdeki süreçlerde de devam edeceğini e, düşünerek e, bu bugünkü toplantıyı e, bu şekilde.